İyilik ya da iyi olmak artık bu devirde, bu dünyada çılgınlık gibi algılanıyor, farkında mısınız? İyi düşünün, iyi olun, kalbinizi temiz tutun, paylaşımcı olun, iyilikle donatın her bir yönünüzü, her bir duygunuzu dediğinizde insanların bazen size çok garip ve anormalmişsiniz gibi baktıklarını da fark etmiyor değilsinizdir herhalde. E artık bu devirdeyiz sanırım ama ben yine de vazgeçmeyeceğim. İyi olun demekten, iyi düşünün demekten, kalbinizi temiz tutun demekten. Biz her ne kadar çılgın gibi gözüksek de aslında normali bu değil mi? Şöyle bir düşünün. Bu dünyada niye varız? Bu dünyada neden yaşıyoruz? Ve son noktada hepimiz aynı yerde olmayacak mıyız? Bir derinlemesine düşününce çılgınlık değil, aksine tam da doğru yerdeyiz diye düşünüyorum ben. Siz de bana katılıyor musunuz? Sevgiyle.